Kiremithane Mahallesi Muhtar Adayı İsmail Erener, bin dokuz yüz yetmiş Elazığ Arıcak nüfusuna kayıtlı olup bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri Adana Yüreğir ilçesine bağlı Kiremithane Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Kiremithane Endüstri Meslek Lisesi Elektrik Bölümü mezunuyum. sekiz sene Adana Büyükşehir Belediyesi'nde görev yaptım. Emekliyim, evliyim, üç çocuk babasıyım. Topluma dokunabilen en aşağıda makamdır muhtarlık ama en önemlisidir. Derdinizi yüksek makamlara iletebilecek, sorunlarınızı yerinde tespit edip çözüm yollarını aralayacağız. Bu görevin bilinciyle mahallemizin yeni yüzü olacağız. Kiremithane Mahallesi muhtar adayı olarak mahallemizin sorunlarını çözmek ve gelişimini daha da hızlandırmak için muhtarlık yolunda mahalle sakinlerimizden destek bekliyorum. Muhtarlık ek işim değil, tek işim olacak. Hizmet bizden, destek sizden. G S M sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz kırk sekiz seksen sekiz altmış iki.